Harfler konuşuyor dedik. Bizler de dolunayda bakalım. Seslisi sessiz harfleri bütün her şeyin içerisinde neler bizleri bu dönem içerisinde tabii ki neler bekliyor. otuz Nisan'dan sonrası aslında çok önemli. Dolunayda etkilenen dört elementler sizler. Aşk, para, sağlık, maneviyat. Peki bu dört elementlerden hangisi dolunayda şansını değerlendirebilecektir? Hava elementlerinin harflerini incelediğimde dolunayda birlikte bir aşağı bir yukarı sizleri sorguluyor. Vay! Bir aşağı bir yukarı, bir iniş bir çıkış. Bu sorgu daha hızını kesmeden, dinlemeden, nefes almadan her şeyi gösterecektir sizlere. O yüzden de biraz nefes alın. Hızınızı kesmiyorsunuz. Hızla devam ediyorsunuz. Yalnız bir yerde nefes alın. Bir yerde bir kendinizi dinleyin. Savaşçı ruh hali sizleri bekliyor. Dolunay e, ta ki otuz Nisan'a kadar, daha Haziran'a kadar devam edecektir. İş yönünden beklentilerinizi yüksek tutun. Çünkü kazancınız artacaktır. Tüm harfler bu konuda sizleri destekliyor. Düşüncelerinizi arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, iyileri çok çok işinizi başarmadan anlatmayın. Kötüler yönünde negatif enerjiye çok denk gelen bir enerjiniz olacaktır. Geçmişi lütfen sorgulamayın. Geçmiş bitmiştir. Alışverişlerinize bu dönem içerisinde uzun vadeli alışveriş yatırımlarınıza dikkat edin. Buradaki durağan bir enerji de sizi tetikleyecektir. Ev almak istiyorsanız bekleyin. Mülkünüzde sıkıntı, biraz böyle dengelerde biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Gayrimenkul işlerinizde biraz durağan enerjide. Parasal konuda büyük açılım vardır. Alım satımlarınız muhteşem gidecek ama bekleyin. Duran bir enerjinin içerisine giriyorsunuz. otuz Nisan sizin için hayırlı kapılar açacaktır. Sadece dikkat etmeniz, konuşmalarınız olacak, sözleriniz, kelimeleriniz. Bunlar biraz havada askıda kalan sözler, kelimeler, yani dış etkinliklerden de olabilir. Siz kendinizde de olabilir. Bu yüzden vereceğiniz sözleri de dikkat edin. Ya da karşı taraftan gelecek kelimeler, lafları da çok tepki göstermeyin. E, alacağınız, verecek işleriniz varsa aşırıyla, öfkeyle olmaz, sabırla olacak olan işleri kendiniz başaracaksınız. Ve meyvesini tatlı tatlı, olgun olgun güzel meyvelerini de yiyeceksiniz. otuz Nisan'dan sonra iki üç ay sizleri maddi ve manevi müthiş bir açılımlar bekleniyor. Şanslı bir dönem aslında. Bunu da iyi değerlendireceksiniz.